Merhaba arkadaşlar, Oyun Kaptanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FIFA yirmi üçte kaynaklanan oyundan atma sorununun çözümünü göstereceğim. Hemen başlayalım videoya. Ee, gördüğünüz gibi sorunumuz bu şekilde. Ee, Türk bayrağı ekranına geldiği zaman ya da başlat ekranına geldiği zaman oyundan atabiliyor durup dururken. Ee, bu yazılımsal bir hatadan kaynaklı. Bu giriş ekranında atıyorsa sizi donanımsal bir hata değil de daha çok yazılımsal bir hatadan kaynaklı oluyor. Bunun düzeltilmesi için de E A Play'den gidip I D'nizi değiştirmeniz gerekiyor. Şöyle hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Buradan Origin hesabınızı açıyorsunuz. Origin hesabından, e, profilimi görüntüleye bastıktan sonra E A nokta com'da editleye basıyorsunuz. E A nokta com açılıyor. Buradan E A I D'yi seçmek için Basic Information'ı tıklıyorsunuz. Basic Information'ın yanındaki Edit butonuna. Buradan e-mailinizi girdikten sonra e-mailin, e, security kodunu girdikten sonra karşınıza I D bölümü çıkıyor ve I D'nizi rastgele değiştiriyorsunuz. Normal I D'nizden farklı bir I D yapıyorsunuz. Save'ledik ve FIFA'yı tekrar açıyoruz. FIFA yirmi iki yirmi üç fark etmez arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Oyna dedik. Oyun ekranımız geldi bakın. Türk bayrağı ekranımız geldi. Bastık ve bir sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere oyunumuz tertemiz çalışıyor. Evet, çözüm bu kadardı arkadaşlar. Eğer işe yaradıysa like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. YouTube algoritmasını hep beraber yeneceğiz. Desteklerinizle daha fazla videoda görüşmek için hoşça kalın. Bay bay.